Ve şimdi bu ablamız sarı çitosları suda kaynatıyor. Üzerine noodle koyuyor. Noodle'ın sosunu da koyuyor. Ardından cheddar peyniri de koyuyor. Pişiriyor, yiyor ve Şimdi geçtiğimiz aylarda bir tane daha noodle videosu paylaşmıştım.
Bunun tadı çok güzel oluyor.
Bu sefer tarifi bir kız arkadaşım vermişti. Şu anda o yok. Niye bunu anlatmak istedim ona da bilmiyorum. Videoyu beğendiyseniz o zaman deniyoruz. Şimdi her zamanki gibi bize bir tane tava lazım. Şöyle bakıyorum. Bu tepsi olmaz. Oo, bu da tencere, bu hiç olmaz. Evet, tavamızı buldum. Şöyle granit bir tavada yapacağım. Evet, bir tava güncellemesi daha geldi. Şöyle çitosumu döküyorum. Ben aç olduğum için iki tane noodle yapacağım. Onun için iki tane cipsi koyuyorum. Ardından suyumu ekliyorum. Oo. Hafif ısınmaya başladı. Üzerine cheddar peynirlerini koyuyorum. İçerisine noodle'larımı atıyorum. Tekrardan kapat. Aa, pişiyor. Of of of, çok güzel gözüküyor. Şuna bak. Tadım testi. Bismillah. Var ya, buram buram peynir bu olmuş ya. Aşırı peynirli ve çok güzel olmuş. Tadı da çok iyi. Hiç kokmuyor falan.